Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Yiğit Çalışkan. Karşınızda The Wild Eight. Şimdi oyun nedir? Ben bu oyunu niye çekiyorum? Arkadaşlar ilk önce şunu söyleyeyim. Bu videoya eğer yüz like gelirse, yüz beğeni gelirse Oyunbaz Ataberk ile birlikte bu oyunun serisini çekmeyi düşünüyoruz. İlk başta bunu bir söyleyeyim. Ondan sonra oyun nedir, ne değildir hemen size anlatacağım. Tadımlık bir video olacak. Yani oyunu bir görün. Bir böyle bir yorumlayın istiyorum kafanızda. Bir yorum olarak da yazın tabii ki de. Arkadaşlar The Wild Eight hayatta kalma oyunu, survival bir oyun. Hemen hikayesini size anlatayım. Alaska'da bir uçağımız düşüyor. Zaten uçağın şuranın görüntüsünü görüyorsunuz. Soğuk bir hava ve sekiz tane karakterimiz mevcut. sekiz karakterden bir tanesini seçebiliyoruz. Ayrıca sekiz kişi ile birlikte de online multiplayer olarak oynayabiliyoruz veya e, single olarak da oynayabiliyorsunuz. Start Game'e girdiğiniz zaman multiplayer ve single olarak. E, multiplayer'da kendi sunucularınızı açabiliyorsunuz. Onu söyleyeyim. E, yani öyle hostlayabiliyorsunuz. Gayet güzel. Steam üzerinde otuz bir T L falan olması lazım. Daha oyun çıkalı beş on gün falan oldu. Çok böyle grafikler falan çok hoşuma gitti. Birazcık Albion Online'a benzettim diyebilirim. Ama, e, genel olarak bakıldığı zaman güzel. Şimdi hemen oyunu size göstermek istiyorum. Single player. Easy'de oynayacağım çünkü ge-, dün akşam, e, twitch nokta tv slash heeenytv adresinde ben canlı yayınlar yapıyorum. E, orada canlı yayın yaptık ve birazcık zorlandım. O yüzden en azından oyunu size göstermek açısından Easy'yi seçeceğim. Start dedik. İşte sekiz tane burada bir sürü karakter var karşınızda. İşte hepsinin ayrı ayrı özelliği var. Ben William oynamak istiyorum. Defansı da iyi bunun. Start dedik. Böyle bir baygınlık geçiren bir, e, karakter olarak bir anda karşımıza çıktı. Yani bayılmışız uçak kazasından dolayı. Uçağımız burada. E, şimdi hemen şu mantarları, şu yiyecekleri toplayalım. Şunları toplayalım ki, e, bunlar bizim işimize çok yarayacak. Şuradan build aldık. Yani B'ye bastığımız zaman artık buradan işte birçok şey yapabileceğiz. Hemen şunları toplayalım. Önemli olan bunları toplayabilmek. Ee, bu arada arkadaşlar oyunda sadece mantık şu değil. Yani açlıktan kurtulayım, soğuktan kurtulayım falan filan. Evet, bu çok önemli. Açlık, susuzluk falan filan bunlar çok önemli. Ama bir de ee, doğaüstü yaratıklar var sanırım oyunda. Uzaylı yaratıklar ve yırtıcı yaratıklar var. Onlar da bayağı bir sıkıntılı. Hemen şöyle medkit. Evet, medkit daha ilk defa gördüm. Evet, şimdi şuradan taş kıralım. İlk önce yumrukla taşı kırıyoruz. Şöyle bir tamam. Taşımızı on bir tane taş aldık. Daha sonrasında şuradan da odun alalım. Odunlar da önemli. Çünkü bunları, ee, şimdi anlayacaksınız ne olduğunu.
Şimdi V'ye bastığım zaman şöyle shel-, shelter değil de, e, şuradan workshop yapmak istiyorum çünkü ben. Şuraya bir çadır koyalım. Buraya bir çadırımızı koyalım. Ve arkadaşlar şuraya bir tane de ben ateş yapmak istiyorum. Ateş çok önemli çünkü soğuk bir yerdeyiz. Sol altta canımız, yiyeceğimiz ve yorgunluğumuz mevcut. Üşümemiz mevcut. Ne kadar tabii ki de çalışırsak o kadar şey yapıyoruz. Şimdi hemen buraya şey yapalım, ateşimizi yakalım. Şöyle campfire'a ateşlerimizi verelim. Ve bir tane de ben mantarı şurada şey yapmak istiyorum, pişirmek istiyorum. Mantarı hemen ateşin üstüne attım. Mantar şöyle bir güzel pişsin. Oh! Mantar pişti. Tamam. Bunu da böyle şişir. Yani bu tadımlık bir video olacak. on bir on iki dakikalık bir video. Oyunu görün, atmosferi görün. Bir bakın bakalım. Yorum olarak bunu şey yaparsınız veya bir inceleme tarzında video sadece kalır. Ama dediğim gibi yüz like gelirse Ataberk Oyunbaz'la birlikte bunun videosunu çekmek istiyoruz. Ataberk'le birlikte zaten oyunu bir şey yaptık biz, oynadık. Hatta Ataberk dedi ki, aa dedi, bu oyun güzel abi falan, hani bir soralım bakalım. Ben canlı yayın yaptım. Canlı yayın dün akşam yaptığımda, eee, birazcık sorunları vardı oyunun. Ama bugün bir güncelleme geldi. Bakın fail oldu, fail oldum, sürekli fail oldum. Fail doluyor yani, hemen tık diye yak-, yakılmıyor da ateş. Şurada zaten ateşin sönme süresi var. Taş da toplayalım. Taş da çok önemli. Şimdi neden önemli olduğunu hepsini anlatacağım. Şuradan şöyle bir güzel taş topladık. yirmi tane taş topladık abi. Açlığımda biliyorsunuz şu anda hafiften acıktık. Az bir şey daha ben taş toplamak istiyorum. Topladım. Ee, hemen şuradan arkadaşlar bir workshop. Bunu yaptığımız zaman o kadar işimize yarayacaktık, yarayacak ki birçok eşya buradan craftlayabileceğiz artık. Şimdi tabii ki de boş durmuyoruz. Gene hemen yakınımızdaki ağaçları topluyoruz. Ben bu tarz hayatta kalma oyunlarını çok seviyorum ve birazcık, e, oyunda hem korku da var. Böyle bir ürküyorsunuz atmosferden dolayı. İşte yaratıklar falan var böyle. E, yaratıklar var mı ondan emin değilim ama okuduğum makalelerde, inceleme yazılarında uzaylıların olabileceğini söylemişlerdi. Böyle garip şeyler varmış. Evet, açlığım bu arada, işte açım şu anda. Aç olduğumdan dolayı kırmızı oldu ve etraf şu anda gri oldu. Bu uyarı gibi bir şey. Şuradan hemen şöyle M'ye bastığımız zaman haritamız açılıyor. Yani haritamız var. E, birçok survival oyununda aslında harita yoktur.
Şimdi arkadaşlar buradan bir ee, balta yapmak istiyorum. Bir tane de kazma. V'ye bastım. Baltamı elime aldım. Kazmayı da bir tarafa aldım ve X tuşuna bastığım zaman gördüğünüz gibi kazmaya geçtim, baltaya geçtim. Şimdi bu kazma ve balta ne işimize yarayacak? Daha fazla odun toplayabileceğiz. Yani iki e, çıplak elle iki topluyorsak baltayla dört toplayacağız, beş toplayacağız. Bunun özelliği var. Hemen şuradan bakın şimdi. Kazma var elimde. Kazmayla artık üç geliyor. dört geldi. üç geldi. dört geldi. dört geldi gene. Daha fazla artık. Daha fazla toplayabilirim. Oh oh maşallah maşallah. Şöyle baltaya geçeyim. Evet, görüyorsunuz böyle bir ürkütücü müzikler falan da var yani. Hoş değil. Hoş değil. Bu tarz şeyler hoş değil. Ş- gece gece çalışıyoruz. Uğursuzluk gelecek lan başımıza. Ama olsun. Chico! William! Şöyle campfire'ımızı yakalım. Karakterimiz gene acıktı bizim. Ulan ne acıkıyoruz be. Yemin ediyorum. Evet. Yemek ver diyor bana. Bana diyor yemek ver diyor. Yemeğimizi de yedik. Al sana o odun. Tamam. Ee, bu arada upgrade de yapabiliyoruz. Mesela seviye birde bunlar. Seviye ikide bunlar. Seviye üç, dört, beş, beşe kadar gidiyor. Daha fazla art artardır diye düşünüyorum. Ee, oyunda anladığım kadarıyla birazcık e, hayvan avlamak gerekiyor. Çünkü hayvan av- avladığınız zaman onun derilerinden işte armorlar falan yapabiliyorsunuz. Ee, önemli yani tendonlar falan filan. Bu arada gündüz oldu. Ee, sağ üst köşede de kaç gün hayatta kaldığınız, saatiniz ve gecenin işte şu an gündüz mesela burada şu tarafa geldiği zaman gece oluyor. Ee, bunu da bu şekilde bir sistem yapmışlar. Tabii ki de çalışmaya devam ediyoruz. Şimdi bol bol bizim taşımız mevcut. Biz bu arada baltayla mı yapıyoruz bunu? Kazmayla yapacaktık. Tam tersini yapıyorum bak. Bol bol şöyle taş toplayalım. Şuradan şöyle ağaç toplayalım. Ağacımız da hiç yok çünkü. Şu an yani yüz tane taşım var. Bu oyunun ilk başladığı yer. Şuradan bir beri var. Şu beri şöyle oh gömelim. H bir Z bir Blackberry'lerden aklınıza gelsin.
Birazcık böyle şimdi uzaklaşmak istiyorum. Keşif yapmak istiyorum ama dediğim gibi keşif yaparken dikkatli olmanız gerekiyor. Kurtlar falan saldırıyor. Bu arada tavşanı yakalamak birazcık zor. Zor. Yani e, bana atmosfer olarak Long Dark'ı, hikaye olarak da Forest'ı e, anımsattı oyun. Ve oynanabilirlik bakımından da hafif bir Don't Starve tadı alıyorum. Yani birçok hayatta kalma e, oyununun ortak bir şeyi gibi olmuş. Ama atmosfer işte ne bileyim e, grafikler falan hoş tatlı. Albion'a benzettim grafiklerinde. Evet, geyikler falan var. Bakıldığı zaman oyunun atmosferi bu şekilde arkadaşlar. Bol bol karlar marlar var. Şurada mantarları toplamamız lazım. Yani mantar, ondan sonra e, bazı ağaçları çok yani çok çok yüksek e, zormuş o düşmesi de. Bazı ağaç, ağaçları kesince elma düşüyormuş. Hadi hani o da otuz tane ağaçtan bir tanesi falan, zor bir ihtimal. Ama şu anlık işte mantardır, e, beridir. Bunlarla hayatta kalabiliyorsunuz. Onu bu şekilde söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, kurt var bakın. Şu kurt mesela. Bu size bulaştığı zaman hoş olmuyor. Uzaklaşmak istiyorum o yüzden kurttan. Kurt hoş değil yani. Acıkmışım bu arada ben. Şurada hemen konservemde yemek var. Onları da hemen gömelim. Ani bir problem olduğu zaman buradan şey yapabiliyoruz. Şuradan bir mantar daha aldım. Evet, şu anlık bunlar beni idare eder. Bir mantar daha aldım. Hops, bir mantar daha aldım. Aldım mı o mantarı ben? Aldım, tamam. Şimdi evime doğru gitmek istiyorum. Harita, evime doğru ilerleyelim. Yani ev dediğim hani o da küçük bir yer işte. Şu anlık idare eder beni. Şu hemen aşağı indiğim zaman ilk başladığım yer zaten. Çok böyle delikanlılık yapmıyorum şu anda. Çünkü dün yayında, canlı yayında birazcık delikanlı takıldım. Sağa sola gittim. Dedim ben şey yapacağım işte falan, gezeceğim, dolaşacağım falan. Birazcık yorulduk, evet, karakterimiz yoruldu. Ee, diyor ki ben diyor yoruldum diyor kardeş. Ondan sonra diyor üşüdüm diyor. Yoruldum diyor, üşüdüm diyor. Tamam, şimdi buradan mantarlarımızı atalım. Burada ne yapabiliriz şimdi? Stick. Tamam, stick'i de yaptık. Level iki upgrade yapalım. Upgrade yaptım. Şuradan Ben balta istiyorum abicim. Balta. Baltadan şimdi ne işe yarayacak? Ayakkabı yaptım. Zırh yaptım yani daha doğrusu. Şöyle onu yaptık. Şu anlık beni idare eder. Bunlar beni idare eder abicim. Şunu da göm. Mantarı da göm. Bu arada mantarların bazıları zehirli olabiliyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi V'ye bastığım zaman hemen şuradan oh zırhımı giydim. Cillop cillop. Wooden armor. Ya arkadaş ne odun istedin sen de benden ya. Allah Allah. Hadi kes şunu da kes. Şunu da kes yavrum. İki de odun atarız oraya. Bunu dediğim gibi yüz like gelirse eğer, gelmesi de sağlık olsun. En azından kanalımızda bir inceleme tarzında bir hayatta kalma oyunu videosu olur. Şahsen bana, benim fikrimi soracak olursanız ben bu oyunun serisini çekmek isterim. Çünkü dediğim gibi hayatta kalma oyununu ben seviyorum. Ama tabii ki de sizin de sevmeniz çok çok önemli. Sonuçta bize destek olan, bizi izleyen sizlersiniz. Şuradan, e, şunu da yaptığım zaman zırhımda şöyle yapıştırırım. Evet. Yeah. Kardeş, bir sıkıntı varsa gelin yani. Şöyle evet. Allah, kazmamı attım ver. Yani arkadaşlar üstünden geçince oluyor mu? Yok, üstünden geçince yanmıyorum. E, az bir şey size oyunu gösterdim. Dediğim gibi şu anda single oynuyorum ama Ataberk'le oynarsak çok daha eğlenceli bir video olacağını düşünüyorum. E, oyun bu şekilde. Yorumlarınızı video, e, videoya atın artık. Ona göre ben de bunun serisini falan çekmeye çalışırım. Işık, ışık, ateş. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup yorum beğeninizi unutmuyorsunuz. Öptüm. Bay bay.